Kendi gitti yerden gönderdi. En-Nesyri yerde kaldı. Top da Ertuğrul'da kaldı. Szymanski tek top. Talisca. Anderson Talisca. Çalım attı Talisca. Talisca! Bayrak karşısında. Oğuz ceza sahasına gönderdi Ertuğrul. Boşta bıraktı. Talisca, Ertuğrul. İbrahim fırladı. İbrahim çok hızlı geldi İbrahim. Ceza sahası şut gol! En-Nesyri'ye bıraktı. En-Nesyri. En-Nesyri Ertuğrul. İbrahim gitti. Çalım attı. İbrahim dışarı. Volde Uçena geldi ceza sahasında İrfan. Ortada yerden En-Nesyri. En-Nesyri döndü. Şut direkten döndü. Attı. Şut savunmadan sekti. Can Aydın. İtirazlar var. Pozisyon bu. Can Aydın izledi. Baktı. Penaltı. Talisca geldi. Anderson Talisca, Ertuğrul. Ceza sahasına. Semedo kontrol. Semedo gol! Archie Brown. Archie Brown'dan orta geldi. Semedo'ya doğru. Ceza sahası gol! Gol! Kanattan geliyor. Alanyaspor orta geldi Yusuf'a. Kafa İrfan Can, büyük hata gol. Kontrol edemedi topu. Yusuf gol attı.